Seks kaseti. Bodrum'da bir otel düşünün ki. Adı, Palmyra oldu. Divan Palmyra oldu. Rixos oldu. Golden Savoy oldu. Jumeirah Bodrum Palace oldu. Paramount Hotel oldu. Duja B Premium oldu. Otel, şimdilik bu son isimle hizmet veriyor. Otelin son sahibi olarak gözüken isim Şaban Kayıkçı. Şaban Kayıkçı adını bir yerde hatırlıyordum. Sonunda buldum, sizi on yıl önceye götüreceğim, ki o zamanlar A K P ve M H P ittifak değil. M H P yöneticisi milletvekili Mehmet Ekici bir satış üzerinde titizlikle çalıştı. Konuyu T B M M Genel Kurulu'nda gündeme getirmek istedi, söz hakkı verilmedi. Tarım Bakanı Mehdi Eker'e çeşitli sorular yöneltti, devlet sırrı olduğu gerekçesiyle cevap alamadı. Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu, ses çıkmadı. Başbakanlık Teftiş Kurulu ile Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu'na başvurmayı planlıyordu ki, siyasi hayatı bitirildi. Türkiye seçime giderken FETÖ kumpası sonucu, Borajet sahibi FETÖ elemanı Faruk Bayındır'ın finanse ettiği, bir sitede yayınlanan seks kaseti yüzünden, yirmi Mayıs iki bin on bir tarihinde M H P'deki görevinden ve milletvekilliği adaylığından istifa etmek zorunda kaldı. M H P'li Mehmet Ekici'nin üzerinde çalıştığı konu neydi? Bir sır var. Gübretaş, Gübre Fabrikaları Türk A Ş. Tarım sektörüne kimyevi gübre tedarik etmek amacıyla altı Kasım bin dokuz yüz elli iki tarihli kamu şirketi olarak kuruldu. bin dokuz yüz doksan üçteki özelleştirme sonrası, Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri, Gübretaş'ın ana hissedarı oldu. Yıllar içinde diğer hissedarlar ortaya çıktı. Mesela, Tarnet Tarım Kredi Bilişim His. San. Tic. Aş vardı, sitesinin, hakkımızda, bölümü yıllardır yapım aşamasında. Tarkim Bitki Koruma San. Tic. Aş vardı, bu arada yukarıda ismini yazdığım, zirai ilaçlama yapan Tarkim Havacılık sahibinin, FETÖ kaçkını Borajet sahibi, Faruk Bayındır olduğunu eklemeliyim. Devam edeyim. Bir diğer ortak Gübretaş Maden Yatırımcıları A Ş. Ki bunun kurumsal sitesi de yapım aşamasında. Büyük ortak Razi Petrochemical Ko kurumsal sitesi ise Farsça. Bir sır saklanıyor. M H P'li Mehmet Ekici bu sırla ilgiliydi. Razi, İran şirketi gözüküyordu ama tam öyle değildi. Gübretaş, İran'da iki bin sekizde özelleştirilen bu, Razi isimli gübre fabrikasını altı yüz elli altı milyon dolara satın aldı. Ancak, Gübretaş yüzde kırk yedi hisseye sahip olurken, yüzde yirmi üç virgül doksan birlik hisse ihaleden kısa bir süre önce kurulan bir firmaya ve yüzde on bir virgül doksan beşlik hisse ise batık bir şirkete, üstelik hiçbir sermaye katkısı olmadan verildi. Hissenin on altıncı altmış sekizlik bölümü de İranlı şirket ve Razi çalışanları arasında paylaştırıldı.
Peki, iki Türk şirketi kimindi? Diyarbakır lobisi. Konsorsiyuma dahil edilen şirketlerden biri, otuz bir Ocak iki bin sekiz tarihinde, eski parayla, beş milyon T L sermaye ile kurulan Asya Gaz A Ş. Diğeri de, eski parayla, seksen sekiz bin beş yüz T L taşıt kredisini ödeyemediği için hakkında iflas davası açılmış Tabosan Mühendislik A Ş idi. Asya Gaz A Ş, otuz bir Ocak iki bin sekiz tarihinde ticaret siciline tescil ettirildi. Petrol, petrol türevlerinin işlenmesine ilişkin tesisler kurmak, işletmek, petrol ile kimya ürünlerinin ithalatını ve ihracatını yapmak olarak beyan edildi. İyi de, hiçbir tecrübesi, referansı olmayan, bütçesi, bilançosu ve anılan tarihte faaliyeti bulunmayan bir şirketti, Asya Gaz A Ş. Böyle bir şirkete Vakıfbank ve Halkbank yedi Nisan iki bin sekiz tarihinde yirmi milyon euro kredi verdi. Detaylara boğmayayım sizi. Soru şuydu, Gübretaş, İran şirketi Razi'yi tek başına satın alabilecek imkanlara sahip iken, birisi henüz yirmi günlük Asya Gaz A Ş ve bir diğeri de mahkeme kararıyla iflası istenmiş Tabosan Mühendislik A Ş firmalarıyla neden ortak yapıldı? Dönemin Tarım Bakanı Mehdi Eker bu sorulara, devlet sırrı, diye yanıt vermedi. Mehdi Eker, Diyarbakırlı hemşehrisi Asya Gaz A Ş sahibi Şaban Kayıkçı'yı mı korudu? Düne kadar Diyarbakır İl Tarım'da memurluk yapan Şaban Kayıkçı, nasıl oldu da bu kadar kısa sürede bu derece büyük servet yaptı? Şaban Kayıkçı'nın arkasında yirmi yıldır Erdoğan'a pek yakın Diyarbakırlı hangi A K P milletvekili var? Bodrum'daki otel meselesi Razi yanında çerez kalır.